Di bidang penanggulangan bencana dan kedaruratan.
Birinci anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti adına AFAD Başkanı Ali Hamza Pehlivan, Endonezya Cumhuriyeti adına Ulusal Afet Yönetimi Kuruluşu Başkanı Suharyanto, Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı ile Endonezya Ulusal Afet Yönetimi Kuruluşu arasında afet ve acil durum yönetimi alanında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptını imzalayacaklardır.
İçişleri Bakanlığı AFAD ile Endonezya Cumhuriyeti Acil Durum ve Afet Yönetimi Kurumu arasında imzalanan mutabakat zaptı.
İkinci anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti adına Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Endonezya Cumhuriyeti adına Cumhurbaşkanlığı İletişim Ofisi Başkanı Hasan Nasbi, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı ile Endonezya Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Ofisi arasında medya, halkla ilişkiler ve iletişim alanlarında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptını imzalayacaklardır.
Dua memorandum saling pengertian antara Kantor Komunikasi Kepresidenan Republik Indonesia dan Direktorat Komunikasi Presiden Republik Turki, Turki tentang kerjasama di bidang media, hubungan masyarakat, dan komunikasi.
Üçüncü anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti adına Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Endonezya Cumhuriyeti adına Kültür Bakanı Fadli Zon, Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Endonezya Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı arasında kültürel işbirliği anlaşmasını imzalayacaklardır.
Tiga, persetujuan antara Pemerintah Republik Indonesia dan Pemerintah Republik Turki tentang kerjasama kebudayaan.
Anlaşmaların imza töreni sona ermiştir. Arz ederim.
Sayın Cumhurbaşkanı, kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Cumhurbaşkanı değerli dostum Sayın Subianto ve heyetine bir kez de sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Dost ve kardeş Endonezya'yı son olarak Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyimizin ilk toplantısı vesilesiyle Şubat ayında ziyaret etmiştim. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanı'na ve Endonezya makamlarına sıcak misafirperverlikleri için bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Bu karşılıklı temaslar ülkelerimiz arasındaki dostluk ve kardeşlik ilişkilerinin ulaştığı müstesna düzeyi ortaya koyuyor. Değerli kardeşimin Türkiye Büyük Millet Meclisimize bugün yaptıkları tarihi nitelikteki hitabı ülkemiz arasındaki kadim kardeşliğin en güzel tezahürüdür. Kıymetli basın mensupları, Endonezya ile bu sene diplomatik ilişkilerimizin tesisinin yetmiş beşinci yıl dönümünü idrak ediyoruz. Tabii tarihi bağlarımız bundan dört yüz yıl öncesine kadar dayanıyor. Az önce kültür, afet ve acil durum yönetimi ve iletişim alanlarında belgeleri imzaladık. Ticaret hacmimizi karşılıklı fayda temelinde ve dengeli şekilde on milyar dolar hedefine yükseltmek için atılabilecek adımları değerlendirdik. Savunma sanayinden müteahhitliğe, sağlık ve enerjiden gıda sektörüne kadar işbirliğimizde yeni açılımlar yapma hususunda mutabık kaldık.
Savunma sanayi bağlamında ortak üretim dahil olmak üzere mevcut projelerimizi ve yeni işbirliği imkanlarını değerlendirdik. İki önemli turizm ülkesi olan Türkiye ve Endonezya arasındaki beşeri hamleler ve temaslar gelişiyor. Geçtiğimiz yıl Endonezya'dan ülkemize iki yüz üç bin, ülkemizden Endonezya'ya ise yaklaşık elli bin turistin ziyaret etmesinden memnuniyet duyuyoruz. Bayrak taşıyıcı hava yollarımızın sefer sayılarının artırılması suretiyle bu rakamların katlanacağına inanıyorum. Halklarımız arasındaki bağları, kültür ve eğitim alanlarındaki işbirliğimizi ilerleterek daha da güçlendirmeyi hedefliyoruz. Endonezyalı gençlerin Türkiye burslarına artan ilgisini memnuniyetle müşahede ediyoruz. Ülkemizde eğitim almış yaklaşık beş bin Endonezyalı kardeşimizin her birini kültür elçileri olarak görüyoruz. Endonezya ile Birleşmiş Milletler, İslam İşbirliği Teşkilatı, G yirmi, D sekiz ve MİKTA dahil tüm uluslararası platformlardaki işbirliğimizi sürdürüyoruz. Endonezya'nın Filistin meselesine ilişkin tutumunu takdirle karşılıyoruz. Önümüzdeki dönemde Gazze'nin yeniden inşasında ve Filistin davasının savunulmasında Endonezya ile birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, Sayın Subianto dördüncü Antalya Diplomasi Forumu'na da bizimle yarın katılacak. Ayrışan dünyada demo, diplomasiyi sahiplenmek temasıyla yapılacak bu önemli etkinliğe gösterilen yoğun ilgiden memnuniyet duyuyorum. Şüphesiz bu yoğun ilgi ülkemizin küresel diplomasideki artan ağırlığını bir kez daha gözler önüne seriyor. Biz de ayrıca forum marjında çok sayıda görüşme gerçekleştireceğiz. Bu düşüncelerle Cumhurbaşkanı Sayın Subianto'nun ziyaretinin ikili ve çok taraflı işbirliğimize katkıda bulunacağına gönülden inanıyorum. İstişarelerimizin ve aldığımız kararların hayırlara vesile olmasını diliyor. Şimdi sözü aziz kardeşim Subianto'ya bırakıyorum. Please.
Yang Mulia Presiden Recep Tayyip Erdogan, Presiden Republik Turki, para menteri dan pejabat tinggi dari kedua negara,
Ekselansları, Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Bakanlar, her iki ülkenin saygıdeğer konukları, değerli basın mensupları.
rekan-rekan media yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita sekalian. Merhaba tunaydun. Selamat sore. Sekali lagi, Yang Mulia, saya ingin ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas sambutan yang begitu besar diberikan kepada saya dan rombongan saya.
Herkese iyi öğleden sonraları. Bir kez daha Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkürlerimi sunmak isterim. Kendisi bana ve heyetime çok sıcak ev sahipliği gösterdiler.
Juga suatu kebahagiaan untuk kami melakukan kunjungan kenegaraan balasan ke Republik Turki.
Bugün iade ziyaret gerçekleştiriyoruz Türkiye Cumhuriyeti'ne.
Kami terima kasih bahwa Presiden Erdogan telah datang ke kami bulan Februari yang lalu melakukan pertemuan-pertemuan penting, yaitu pertemuan pertama dari High Level Cooperation Council kita.
Bizim için bu büyük bir memnuniyet. Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, ülkemize ziyareti bizi gerçekten de çok memnun etti. Şubat ayındaki ziyareti. Orada çok önemli e, temaslarda bulunduk. En önemli e, toplantılardan, görüşmelerden bir tanesi de ilk Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısıydı.
Juga saya menyampaikan terima kasih atas keterbukaan Presiden Erdogan dan pemerintah Turki dalam menerima kami, menerima dan mendorong kerjasama antara Indonesia dan Turki.
Bu anlamda bir kez daha Sayın Erdoğan'ın ve Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin bizi bu kadar sıcak karşılaması ve Türkiye-Endonezya arasındaki işbirliğini desteklemesi yönündeki gayretleri için teşekkür etmek istiyorum.
Kita telah berhubungan diplomatik tujuh puluh lima tahun. Dan sekarang kita bertekad untuk bekerja sama lebih penting.
yetmiş beşinci yılındayız diplomatik ilişkilerimizin ve şu anda daha da güçlü bir işbirliği istiyoruz.
Karena kita memiliki latar belakang dan visi yang sama. Kami harus menjadi kekuatan positif dan kekuatan penting di dunia Islam.
Çünkü benzer bir tarihimiz var ve benzer bir vizyona sahibiz iki ülke olarak. Her iki ülke olarak İslam dünyasında pozitif bir güç olmak istiyoruz.
Kami juga harus tampil tanggung jawab kami, tanggung jawab kita berdua sebagai pemimpin dari Global South, juga sebagai mitra strategis dalam tatanan global baru.
Bu anlamda bu sorumluluğu da üstlenmemiz gerek tabii ki de. E, küresel güneyin liderleri olarak, stratejik ortaklar olarak yeni bir küresel düzen yapma, yaratma sorumluluğunu üstlenmemiz gerekiyor.
Dalam pertemuan saya dengan Presiden Erdogan, kita membahas kerjasama yang harus kita tingkatkan.
Sayın Cumhurbaşkanı'yla toplantımızda işbirliği konularına değindik.
Kita bertekad untuk meningkatkan kerjasama.
Hangi alanlarda işbirliğimizi güçlendirebiliriz diye konuştuk.
Pertemuan berlangsung dengan hangat, produktif, penuh persaudaraan, penuh persahabatan, dan keinginan untuk terus meningkatkan kemitraan.
Bu alanlarda işbirliğimizi e, ilerletmek istiyoruz. Gerçekten de çok sıcak, çok verimli bir toplantı gerçekleştirdik. E, gerçekten de çok e, e, samimi bir ortamda, çok destekleyici bir ortamda gerçekleştirdik.
Berapa hasil yang dapat saya sampaikan dari pertemuan ini? Kita sepakat memperluas akses pasar dan menghapus hambatan-hambatan perdagangan.
E, bir takım çıktıları oldu tabii ki de bu toplantımızın. Örneğin pazara erişimimizi genişletmek konusunda mutabık kaldık.
Kita harus bersama-sama berkembang sebagai kekuatan ekonomi.
E, ticaretin önündeki engellerin azaltılması, kaldırılması konusunda mutabık kaldık.
Hanya dengan kekuatan ekonomi, suara kita bisa didengar di dunia.
E, bir ekonomik e, merkez üs olmak istiyoruz tabii ki de.
Saya juga
E, bu sayede e, sesimizi duyurabileceğiz çünkü.
uh, melaporkan bahwa kita sudah Menteri Perdagangan kita masing-masing untuk menyelesaikan Preferential Trade Agreement sebagai langkah awal menuju Turki Indonesia S E P A.
Şunun da altını çizmiştim. Aslında e, ben e, ticaret bakanlarımıza gerekli talimat, talimatı verdim. E, tercihli ticaret anlaşmasının e, nihai noktaya getirilmesi konusunda çok çok önemli adımlar atılıyor.
Di bidang investasi, kami sepakat menyelesaikan Bilateral Investment Treaty secepat mungkin.
İnşallah bunu da son noktaya taşıyacağız. Aynı zamanda e, kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşması da e, gündemimizdeydi.
Saya juga mengundang perusahaan Turki untuk bersama-sama ikut serta dalam pembangunan industri baterai, energi terbarukan, industri pertahanan dan tekstil.
E, Türk şirketlerini e, E V batarya endüstrisi, yenilenebilir enerji e, e, ve e, tekstil sektöründeki yatırımlar yapmaya davet ettim.
Saya terbuka agar Turki ikut dalam pembangunan infrastruktur energi di Indonesia.
Aynı şekilde
Juga perusahaan-perusahaan konstruksi Turki kita berharap terus ikut serta dalam pembangunan Indonesia.
yenilenebilir enerji altyapı yatırımları Endonezya'da gerçekten de çok önemli sektörler. Türk müteahhitlik şirketlerini, inşaat şirketlerini de bu anlamda yatırım yapmaya davet ediyoruz.
Kami sangat apresiasi perusahaan konstruksi Turki ikut membangun empat puluh dua rumah sakit di Indonesia.
Türkiye'nin inşaat şirketleri, müteahhitlik şirketleri çok güzel projelere imza attılar.
Juga kolaborasi kerjasama di bidang kesehatan sangat penting untuk sama-sama kita produksi vaksin yang dibutuhkan oleh kedua rakyat.
kırk iki hastane inşaatı gerçekleştirdiler. Aynı zamanda sağlık sektöründeki işbirliği de gerçekten çok önemli. Her iki ülke için de çok önemli.
Kita juga memiliki kesepakatan untuk membuat joint venture, joint venture yang penting antara perusahaan pertahanan strategis
Aşı her iki ülkenin de ihtiyacı olan bir konu. Bu anlamda ortak üretim söz konusu olabilir. E, ortak girişimler konusunda da mutabık kaldığımız alanlar oldu. Stratejik şirketlerimiz ve savunma şirketleri arasında bu e, anlaşmaları yapacağız.
di antara dua negara kita. Kita sangat terima kasih Indonesia berkeinginan untuk ikut serta dalam kerjasama pengembangan uh, jet tempur generasi kelima K A N dan juga dalam pembangunan pengembangan kapal selam bersama industri Turki.
Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Endonezya beşinci nesil Kaan Milli Muharip Uçak e, projesinde de yer almak istiyor ve aynı şekilde denizaltı projesinde Türk savunma endüstrisiyle birlikte yer almak isteriz.
Saya dan Presiden Erdogan tukar pandangan tentang isu-isu geopolitik.
Bundan istifade etmek isteriz. Bu anlamda fikir teatisinde bulunduk tabii ki de aynı şekilde jeopolitik konularda gündemimizde yer aldı.
Kami sepakat bahwa Indonesia dan Turki harus ikut menjaga stabilitas dan perdamaian dunia.
Ee, Endonezya ve Türkiye
Kita terus bersama-sama akan mendukung kemerdekaan Palestina.
küresel barış ve istikrarın korunmasında birlikte çalışmalı. Ee, bu konuda mutabık kaldık.
Kami juga mendukung stabilitas di Suriah dan perdamaian di Ukraina.
Filistin'in bağımsızlığını desteklemek konusunda birlikte çalışacağız. Suriye'deki istikrarı destekliyoruz.
Kedua pihak bersepakat untuk terus saling membantu dalam memperjuangkan hal-hal ini.
Ukrayna'daki barışı destekliyoruz. Her iki ülke
Sebagai pemimpin Global South, Indonesia dan Turki juga akan terus bekerja sama mendorong tata kelola dunia yang lebih adil dan berpihak kepada semua negara.
bu anlamda e, tutumunu e, idame ettirecek ve Türkiye e, ile birlikte daha adil e, bir e, dünya düzeninde birlikte çalışmak ve küresel e, e, küresel güneydeki ülkeler açısından güzel bir e, dünya düzeni yaratmaya çalışacağız.
Saudara-saudara sekalian, saya harus sampaikan kunjungan kenegaraan saya ke Turki ini sangat produktif. Juga kita telah menandatangani berbagai persetujuan, mencakup pertahanan, energi, bencana alam, budaya, dan lain-lain.
Daha adil, daha eşit. E, az önce de bahsettiğimiz gibi, sizin de duyduğunuz gibi savunma, enerji, afet yönetimi, kültür ve diğer alanlarda e, anlaşmaları imzaladık.
Siang tadi saya mendapat kehormatan besar menyampaikan pidato di Parlemen Turki.
Bu öğleden sonra
Ini pidato saya di hadapan parlemen di luar Indonesia yang pertama kali.
E, biliyorsunuz e, T B M'ye, M M'ye seslendim. E, bu benim ilk konuşmamdı. Ee, Endonezya dışındaki bir parlamentoda ilk defa milletvekillerine seslendim.
Sebenarnya tadi saya sangat nervous, tapi alhamdulillah bisa saya selesaikan pidato dalam waktu yang tidak terlalu lama.
Gerçekten de çok heyecanlıydım. Ama çok şükür e, ben konuşmamı bitirebildim.
Sebagai uh, pemimpin politik, kadang-kadang pidato kita terlalu lama.
E, ve sanırım zamanında bitirdim konuşmamı. Siyasi bir lider olarak bazen e, konuşmalarımız gerçekten de uzun sürüyor.
Karena itu saya menghargai politisi Turki, pidato saya singkat, tapi pidato saya adalah dari hati saya.
O yüzden bu anlamda Türk siyasilerinin önünde şunu ifade etmek isterim.
Pidato yang disiapkan terlalu panjang.
Beni sabırla dinlediler. Çok teşekkür ediyorum.
Saya lebih baik bicara dari hati saya.
Ee, aslında ben e, daha kısa konuşmuştum, e, konuştum.
Saya sangat kagum dengan budaya dan peradaban Turki.
Benim için e, burada hazırlanan konuşma daha uzun.
Saya belajar banyak.
Biraz kalbimden sözlerle devam etmek istiyorum.
Saudara-saudara, Turki sebagai penerus dari peradaban
Gerçekten de Türkiye'ye hayranım. Ben buradan çok şey öğreniyorum bu ülkeden. Saygıdeğer meslektaşlar, hanımefendiler, beyefendiler, e, Osmanlı'nın devamı bizim için Türkiye ve gerçekten bir ilham bizim için, Endonezya halkı için.
Ottoman adalah inspirasi bagi rakyat Indonesia. Karena itu kami sangat gembira dengan kerjasama yang baik ini.
O yüzden
Kami yakin ke depan Turki dan Indonesia bisa kontribusi besar untuk perdamaian dunia.
işbirliğimiz bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Önümüzdeki e, günlerde, e, önümüzdeki dönemde bizler birlikte çalışarak dünya barışına gerçekten katkı sağlayacağız.
Terima kasih. Sekali lagi terima kasih.
Çok teşekkür ediyorum.